Ya bunlar nasıl saçma sapan fikirler? Bunlarla bir adım yol alamayız biz böyle. Ah anam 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 anam. Ense kokuma yine girdi ya. Yapmayın ya. Bunlarla olmaz çocuklar, olmaz.
Başkanım, kolonya.
Olur. Oğlum ben ona mı olur dedim. Adam kolonya tuttu, ona olur dedim ya. Al kaldı şimdi ismimiz böyle. Şuna bak. Bir de bayrak yaptırmışlar, bir de yeşil yaptırmışlar. Bu ne ya?
Ben siklamen olsun istedim ama yapmadılar.
Thank you, thank you. Thank you so much. See you later. Başkanım, iyi bir haberim var. Moritanya bizi ülke olarak tanımış.
Moritanya bizi tanısa ne olur Hilmi? Moritanya kim ya? Moritanya'yı ben tanımıyorum. Oğlum, her dediğimi yaymayın, sikeceğim ama ha. Ama artık sizi vallahi ağzınıza burnunuzu.